Çok güzel. Nasıl taktın öyle? Bakayım. Ne?
Lego havuzunu.
Evet, bu Lego havuzu. Legoları takacaksın. Ama atmayacaksın. Yanlışlıkla mı düştü?
Evet.
Düşürme bir daha anneciğim.
Ama o da bir yere atmışım.
Bir daha atma öyle. Liva, sen amacının dışına çıkıyorsun. Sen Legoları yapıştırman lazım. Yapmak istemiyor musun? <laughs> Liva'ya her yer oyun alanı. Aa, sakın atma öyle. Öyle sevmiyorum. Liva, hadi gel, biz oyuncak seçmedik şimdi. Tamam, hadi çık çık çık, oyuncaklara bakalım hemen çabuk. Bak bu da Lego'dan yapmışlar. Gel bak. Gel buraya. Baksana Lego şeyleri, oyuncakları da burada. Senin evdekine benziyor. Aa, burada ne var bir bak.
Anne ne?
Şey koy içine. Bak şimdi. <laughs> Sen yerdeki mermileri getir. Bastıklarını getir.
İçine koyacağım. İçine böyle mi koyayım? Nasıl koyacağım?
Hah, şimdi yap. Al eline, duvara vuracaksın. O turuncu olan yere.
Ne?
Buradan yap. Buradan oraya ateş edeceksin. Liva basabilirsen. Anne bir yapsın.
Hayır. Mi?
Nereye attık?
Atamadım.
Ha, yapamadım. Olmadı. Liva neredesin? Burada da bir sürü Lego var. Oo.
Aa, bunlar da güzelmiş. Disney Lego. Wow, bu da güzel. Harika. Aa. Liva sen bunu gördün mü? Bir gel buna bak. Bu çok harika. Sen bu Legoları gördün mü? Gel bak. Liva gel buradaki Legolara bir bak. Çok güzel yapmışlar. Harika. Sen görmüş müydün bunu?
Yok.
Nasıl güzel olmuş. Süper olmuş.
Bunlar oyuncak mı?
Lego işte. Bunlar da değişik Lego. Böyle yapıştırıyorsun.
Pis baba, pis pis.
Onları kim yere attı acaba?
Ne?
Bunları yere kim attı acaba? Aferin Liva topluyor.
Hiç toplama. Anne onları hiç toplamamış.
Evet, çocuklar hep yere atmış anneciğim. Bu Legoları. Tamam, hadi gel.
Anne. Anne. Anne.